Orville ve Wilbur Wright kardeşler havacılık tarihinin ilk uçuşunu gerçekleştirdiklerinde tarih on yedi Aralık bin dokuz yüz üçü gösteriyordu. Wright Flyer adı verilen uçak aerodinamik ses teorisine bağlı kalınarak çift motorlu ahşap ve bezden üretilmişti. O nedenle boş ağırlığı sadece iki yüz yetmiş dört kilogramdı. Havacılık tarihine yön vermek üzere yola çıkan günümüzün hava aracı Solar Impulse ise kağıttan üç kat daha ince karbon fiber kompozitten üretildi ve toplam ağırlığı iki bin üç yüz kilogram. Solar Impulse'ın en önemli özelliği ise yakıt olarak sadece güneş enerjisini kullanıyor olması. Ancak bu haliyle havacılık endüstrisine ne zaman ve nasıl bir katkı vereceğine dair kesin tarih ve bilgi yok. Solar Impulse'ın ilk prototipiyle sekiz dünya rekoru kırılması ve gece ve gündüz uçabilen tek uçak olarak tarihe geçmesinin ardından Solar Impulse iki geliştirildi. Bir önceki modeliyle A B D'yi boydan boya geçerek önemli bir başarıya imza atılmasının ardından bu sene Haziran ayında geliştirilen yeni model Solar Impulse iki ilk uçuşunu yaptı. Şimdi dünya turuna hazırlanan Solar Impulse iki ve dünya turu rotası, Airport Genel Koordinatörü Güntay Şimşek'in de aralarında bulunduğu dünyanın önemli havacılık editörlerine şirketin İsviçre'deki merkezinde tanıtıldı.
Güneş enerjisiyle çalışan Solar Impulse uçağının merkezindeyiz. Burası adeta onun yuvası. yüz yıl önce Wright kardeşlerinin kumaş ve ahşapla başardıklarını, teknoloji olmadan başardıklarını Solar Impulse yetkilileri güneş enerjisinden faydalanarak bunu ticari uçaklara aktarmanın yollarını arıyorlar. Ellerinde şu an halihazırda bir veri yok. Nasıl aktarılacağı bilinmiyor ama yüz yıl önceki o ümitle hareket ederek bu teknolojinin gelecek yıllarda ticari uçaklarda da kullanılacağına inanıyorlar.
Solar Impulse'ın yaratıcılarından Bertrand Piccard, uçağı tanıtırken böyle bir uçağın kesinlikle eşi benzeri olmadığına, insanlık tarihinde ilk kez gündüz ve gece boyunca yakıtsız uçan bir uçağımız olduğuna vurgu yaptı. Uçakta kullanılan çoğu teknolojinin ilk olduğuna dikkat çeken pilot Piccard, bu teknolojiyle fosil yakıtlara bağımlılığı azaltmak ve başta daha temiz bir çevre olmak üzere birçok sorunu çözmenin mümkün olabileceğini söyledi. Dünya çapında zorlu bir uçuşa soyunan Solar Impulse ikinin kanatları yetmiş iki metre, dört özel motoru bulunuyor. Solar Impulse ikinin yeni görevi olan dünya turu daha zor şartlarda geçecek. beş gün beş gece sürmesi beklenen uçuş esnasında uçağın kokpitinde de sadece bir pilot bulunacak.
Dünya turu esnasında her pilot dört beş gün kokpitte kesintisiz uçacak. dört beş günlük bu uçuş boyunca her gün için özel hazırlanmış iki nokta dört kilogram yiyecek, iki buçuk litre su ve bir litre spor içeceği kokpitte hazır bulunacak. Acil durumlar içinde pilot koltuğuna entegre edilmiş paraşüt ve şişme botu bulunan Solar Impulse ikinin kokpiti her türlü ihtiyaca cevap verecek şekilde özel olarak tasarlandı. Eski bir savaş pilotu olan Bertrand Piccard, aynı zamanda Solar Impulse projesini başlatan ve bu uçağın pilotluğunu yapan isim olarak nasıl bir hayalle yola çıktığını, destekçilerinin kendisine neden güvendiklerini ilginç detaylarla anlattı. Havacılık teknolojisinin Wright Flyer'dan bu yana gelişmesinden örnekler veren Piccard, planlanan yeni dünya turunun ne gibi zorluklar içerdiğini ve bu uçuşta denenecek yeni teknolojiler hakkında bilgi verdi. Geleceğin elektrikli motorlar ve güneş enerjisinde olduğunu savunan Piccard, ancak iki yüz kişilik elektrikli uçakların dünyayı turlamasını hemen göremeyeceğimizi ve on yıl ya da daha kısa bir süre içinde kısa menzilli elli kişilik küçük uçakların güneş enerjisiyle yolcu taşıması konusunda çalışmaları olduğunu açıkladı. Solar Impulse iki dünya turuna yirmi bir Şubat iki bin on beşte dünyanın en iyi güneş potansiyeline sahip olan bölgesi Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkenti Abu Dhabi'den başlayacak. Daha sonra sırasıyla Hindistan, Çin, Japonya, Amerika Birleşik Devletleri, İzlanda, İspanya ve Fas'ı geçerek tekrar başladığı nokta olan Abu Dhabi'ye geri dönecek. Daha önce A B D'yi yakıtsız geçmeyi başaran ilk uçak olan Solar Impulse bu rekoru dünya çapına yansıtmak istiyor. İki pilotun dönüşümlü olarak beş ayda tamamlayacağı turda Solar Impulse ülkelerde durup meraklı insanları da bilgilendirecek.
Gelecekte yolcu uçakları nasıl olacak? Asıl soru bu. Daha ucuza uçabilecek miyiz? Daha hafif, daha çevreye duyarlı, daha sessiz uçaklar üretilecek mi? Solar Impulse'un asıl amacı bu. Gelecekteki yolcu uçaklarını şekillendirmek. Özellikle de enerji verimliliği ve güneş enerjisinden faydalanmanın yollarını arıyorlar. Belki bu önümüzdeki on yıla damgasını vuracak bir gelişmenin de işareti olacak.
Wright Flyer gibi Solar Impulse'ın da havacılıkta ciddi bir açılım yapacağına dair beklentiler oldukça yüksek. Solar Impulse ikinin yirmi bir Şubat iki bin on beşte Abu Dhabi'den başlayacak olan dünya turuyla insanlık tarihine neler kazandıracağını heyecanla bekliyor olacağız.